Müminler merak içinde Peygamberimizin etrafını sarmıştı. Onun Yüce Allah'ı görmüş olmasının heyecanını yaşıyorlardı. Anlattıkları çok hoşlarına gidiyordu ve Peygamberimizin getirdiği hediye ise ayrıca çok önemliydi. Bu hediye namazdı. Namaz, Yüce Allah'la görüşme zamanıydı. Namazda yarattığı onca güzel şey için Allah'a şükür, Allah'a şükürlerimizi sunacaktık. Namaz daha önce bilinen ve kılınan bir ibadetti. Fakat artık günde beş vakit namaz kılacaklardı. Her namaz vaktinde Rabbimizin huzuruna çıkıp kulluk vazifelerini yerine getireceklerdi. Namaz, mutlulukların en büyüğüydü. Cennet davetiyesi almak demekti. Gizlice Miraç'a çıkmak demekti. Sevgili Peygamberimiz Miraç'a çıkmış, Yüce Allah'la görüşmüştü. İsteyen her insan namaz kılarak onunla görüşebileceğini söylüyordu. Peygamber dostları can kulağıyla onu dinliyorlardı. Peki ama neden namaz günde beş vakitti? Bunu merak etmişlerdi. Sevgili Peygamberimiz onlara gülümseyerek cevap verdi. Beş vakit namaz, birinizin kapısının önünden akan bir nehir gibidir. O kişi günde beş defa o nehirde yıkansa onda kirden bir eser kalır mı müminler? Onun bu sözleriyle anlamışlardı ki namaz aynı zamanda maddi ve manevi tüm kirlerden, günahlardan arınmak demekti. Bu eşsiz hediyeye kavuşmuş olmanın sevinci içindeydiler. Sonsuz güzelliklere kavuşmak şimdi daha kolaydı.